Haluk Bilginer'den başlayarak tüm bu e, kıymetli oyuncularla çalışmak hem böyle biraz e, tabii çok büyük bir konfor alanı ve çok büyük bir e, şanstır muhakkak ama biraz da tedirgin edici bir tarafı var mı?
Yok, tam tersi güven verici bir tarafı var.
Hmm.
Çünkü çok riskli bir şey anlatıyorsun. Yani bıçağın bu tarafına yattım, bitti. Yani hiçbir şey anlat, yani ne bu ya falan olabilecek bir şeyi.
Evet.
Yani bütün işlerde öyle yani yaptığım işlerde niyeyse böyle bir tercihim var. Çok istiyorum böyle gerçekten televizyona çok basit bir aşk hikayesi yapmak olmuyor yani gerçekten.
Soft bir şey, evet. <laughs>
Zevk aldığım şeyler bunlar ve bunlar çok riskli.
Evet.
E şimdi bu aktörler olmasa onu anlatmak çok zor. Yani kafaları çalışan insanlar olması gerekiyor. Zeka önemli burada. Ee, onlarla çalışmak çok büyük zevk. Bu istiyorum bu alan daha da büyüsün, daha da büyüsün falan. Yani e, o insanlarla birlikte bir şeyler ortaya çıkaralım falan. Ya o e, riski hafifletiyor o zaman.
Evet.
Yani işte Haluk Bilginer oynamak, Çağlar'la, bak Hazal'la yeni tanışıyorum ben bu arada.
Öyle mi? Hı.
Tabii biz ilk defa çalıştık. Bilmiyorum yani. Çok yetenekli olduğunu biliyorum, potansiyelini biliyorum ama ilk işimiz bizim yani.
Aa, doğru, ilk birlikte projeniz. Aa, evet.
Korkunç. Mesela o evde bayağı bizim sandığın içinde duran bir şeymiş benim için yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bunu niye kullanmıyorsun? Ben çok onu işte yaz dememin sebebi de oydu falan. İşte Melisa'yla da yeni tanıştık. Bak Erdem'le de yeni tanıştık. Yani bu kadar acayip e, kafası çalışan aktör bir aradayken diyorsun ki ha tamam. Yani emin ellerde şu anda güvenebilirim. Çünkü çok gerçekten riskli. Yani yanlış bir şey anlattığın zaman e, hemen bir sasılık ortaya çıkacak. Ya ne demek istiyor bu falan. Ben bile onu diyeceğim. Onu atacağım falan. O yüzden burada hiç tedirgin olmadım. Tam tersi. Ya Haluk Bilginer ilk baştan beri vardı kafamda. Haluk Bilginer olunca dedim ha tamam. Şimdi temelimizi attık. Şimdi örmemiz lazım yani. Bu aileyi bir, bir araya getirmemiz lazım falan.